Merhaba arkadaşlar, acil süreklilik test bir, başlayalım birinci sorudan. Fx grafiği verilmiş, e, noktalar da verilmiş. Diyor ki noktalardan diyor kaç tanesinde süreklidir? Şimdi bakalım. Bir kere ilk önce sürekli olmayan yerleri yazalım. Limiti olmayan yerde sürekli değildir. Yani grafiklerde elimi kaldırdığım yerde kaldırdığım yerde limit yoktur. Dolayısıyla sürekli olmaz. Aynı zamanda tanımlı olmayan, yani içi boş olan noktalarda da nedir gençler? Sürekli değildir. Şimdi gelelim bakalım. Ee, eksi iki noktasında, eksi iki noktasında hem elimi kaldırmamışım hem boşluk yok. Dolayısıyla süreklidir. Eksi bir noktasında bakın sağdan soldan limiti vardır elimi kaldırmadığım için ama içi boş olduğu için sürekli değildir. E, sıfıra bakıyorum, bakın hiç elimi kaldırmamışım, içi boşluk yoktur. Dolayısıyla süreklidir. Geldim bire, yine birde de elimi kaldırmamışım, içi boş olan nokta değil, süreklidir. ikiye geliyorum. ikide elimi kaldırdığım için limit yoktur. Limit yoksa sürekli değildir. E, üç noktasına bakıyorum. Bakın e, elimi kaldırmamışım, limit vardır ama o noktada tanımlı değildir. Ama farklı değerde tanımlıdır ama o noktada tanımlı olması lazım. Dolayısıyla bu da içi boş olduğundan dolayı sürekli değildir. Yani bir, iki, üç tane noktada süreklidir. Geçtim ikinci soruma. F fonksiyonunun limiti olmasına rağmen süreksiz olduğu noktaların absisler toplamı. E, limiti olmasına rağmen elimi kaldırmamam gerekir. Ama süreksiz olması da içinin yuvarlak yani boş olması gerekir. E, bakıyorum hemen. E, şöyle geldim. İçi, ilk önce grafikte içi boş olan pat diye noktalara bakabiliriz. E, buraya baktım, bakın elimi kaldırdığım için burada limit de yoktur, sürekli de değildir. E, geliyorum bu içi boş noktaya. Yine burada elimi kaldırdığım için limit yoktur, hem de sürekli değildir. Ama buraya bakıyorum içi boş noktaya. Elimi kaldırmıyorum. Sağ sol limiti var ama o noktada tanımlı olmadığı için sürekli değildir. Yani istediği noktalardan biri sıfır noktası, değeri de bir olmuş olur. Bize absisleri toplamı dediği için şimdi sıfır. E yine içi boş olan noktaya bakıyorum ama elimi burada kaldırdığım için limit yoktur. Ama bakın burada içi boş olan nokta elimi kaldırmadığım için limit vardır ama içi boş olduğundan sürekli değildir. Diğer absisi noktam beştir. Dolayısıyla toplamını sorduğu için o da beş olmalı. E şıkkı gelmeli.
Geçtim üçüncü soruma. E, sürekli olduğuna göre f beş değeri. Neydi? Limit sağ limiti şöyle yazalım. Limit x beşe giderken sağ limiti ile e, sol limiti x beşe giderken birbirine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Ama fx sürekli olduğuna göre sağ sol bir de kendi değerinde nedir? Hepsi aynı olmalıdır. Dolayısıyla f beş değeri üç olmalıdır. Geçtim dördüncü soruma. Kaç tanesinde süreklidir? E bakalım zaten reelden reele gitmiş. E üç kritik nokta. Bakalım sağdan soldan. Limit üçe sağdan yaklaşırsam, hatta şöyle göstereyim. Mutlak değerden artılı çıkar. üç yazdığım zaman sıfır. üçe soldan yaklaştığım zaman eksiyle çarpıp çıkartırım. üç koyarsam yine sıfıra gider. E kendi değeri üç koyarsam sıfırdır. Sağ sol ve kendi değeri eşittir. Dolayısıyla sürekli olması gerekir. E geldim pozitif. E zaten pozitif de çift derecenin içi bu pozitif. Yani x artı bir e, gençler her zaman sıfıra eşit ve büyük olmalı. E, R artı da tanımlıysa dolayısıyla her zaman pozitif olur, süreklidir. E, R eksi e, derecem tek olduğu zaman içerisi bütün reel sayılar olur. Ama eksi dediği için de yine bu eksileri de sağlar, artı dese de sağlardı. Dolayısıyla süreklidir. E, R artıdan sağlamış. Paydayı sıfır yapan değer eksi beştir. E, eksi beş tanım aralığında olmadığına göre tanımsız yapan değer yoktur. Dolayısıyla hepsi süreklidir. O yüzden E şıkkı gelmelidir. Geçtim beşinci soruma. E, f fonksiyonu sürekli. E, kritik olan noktada sağ sol ve kendi bakarız. E, zaten kritik olmayan noktada süreklidir gençler. E, sol limitine bakarsam, e, buraya eksi bir koyarsam eksi beş eksi b. E, kendi değeri altı. Eksi birin sağ limiti eksi bir koyarsam eksi a artı yedidir. E, buraya altıya eşitlediğim zaman a bir gelir gençler. Şöyle yazdım. E, buraya altıya eşitlediğim zaman b'miz buradan, hatta eşitleyeyim. Eksi b eksi beş altı ise eksi b on birdir. B'miz de eksi on bir. Eksi on bir yazdığım zaman cevabım da eksi on, yani C şıkkı elde edilmelidir. Geçtim altıncı soruma. İki noktasında limiti olmuş ama sürekli değilmiş. Yani sağı solu birbirine eşit, kendi değeri eşit değildir. E sağ limiti iki yazdığım zaman iki artı m eşit. Sol limiti iki yazdığım zaman dört eksi m. Ama kendi değerine eşit olmayacak. iki yazdığım zaman iki m n eksi bire eşit olmayacak bu ifade. Şimdi hemen işlemimi yapayım diğer kalemim. Heh. İlk önce şunları birbirine eşitlersem. E, eksi m artı m diye geçer iki m. dörtten iki çıktı iki. M'imizi buradan bir elde ederiz. E, m yerine bir koyar isem burası dörtten bir çıktı üç eşit değildir.
M yerine bir koyarsam iki n eksi bir. E, dört eşit değildir iki n. N eşit değildir ne olmalı? iki. Dolayısıyla gençler n ikiye eşit olmamalı. M de bir olmalıdır. O da C şıkkında mevcuttur. Geçtim hemen yedinci soruma. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralık. E şimdi ilk önce bakalım. Kritik noktam ikidir. iki noktasında değerlendirin. E sağ limiti ikiyi yazdığım zaman bakın e, yedinin bire bölümü yedi gelmelidir. Hatta şöyle yazalım. Limit x ikiye giderken sağ limiti. E sol limiti şöyle yazalım. E hem sol limiti hem kendi değeri ikiye yazdığım zaman gençler dört artı dörtten sekiz gelmeli. Ve kendi değeri de eşitlik olduğu için sekizdir. E burada sağ soluna eşit olmadığı için zaten ne yoktur? Limit yoktur. Limit değilse de, olmaz ise sürekli de değildir. E şimdi gelelim. E bir de paydayı sıfır yapan değer, yani tanımsız yapan değerlerde sürekli olmaz. E burada bir ama zaten bir tanım aralığında olmadığı için biri ne yapamayız? Alamayız. O yüzden sadece sürekli olmayan yer ikidir. Tüm reel sayılardan sürekli olmayan yeri çıkartır isem sürekli olduğu yeri bulurum. O da C şıkkı elde edilir. Geçtim sekizinci soruma. Tanımlı olduğu diyor ve f fonksiyonu kaç noktada süreksizdir? Hemen bakalım. Kritik nokta. E, kritik nokta bir ve üçtür. E, şu görünüşteki şu parçalı fonksiyonda. Sonra paydayı sıfır yapan değerlere bakarız. E, biri şuraya yazdığım zaman sekiz bölü eksi dörtten eksi iki. E, biri burada yazdığım zaman eksi iki. Burası sol limiti. Burası sağ ve kendisidir. Birbirine eşit olduğu için bir de süreklidir. Geçtik üçe. üçü yazarsam eksi altı, üçü yazarsam iki bölü üç. Eşit olmadığından dolayı üç noktasında nedir? Süreksizdir. E şimdi diğer e, tanımlı olduğu yer. E şimdi gençler paydayı sıfır yapan değer beş ama beş bu aralıkta olmadığından dolayı alamam. E, paydayı sıfır yapan değer sıfır. E, sıfır yine bu aralıkta olmadığı için e, alamayız. Dolayısıyla sadece üç değeridir. O da üç değeri sadece bir tane nokta eder. A şıkkı gelmelidir. Geçtim dokuzuncu soruma. Gerçel sayılar kümesinde sürekli ise o zaman kritik noktamda da süreklidir. E burada kendisi a artı bir. E sağı limit x ikiye giderken hem sağı hem de şöyle yazalım hem solu. Hem sağı hem solu ikiden farklı olacağı için şu fonksiyondur. Dolayısıyla dört eksi x e pardon dört eksi x kare bölü iki eksi x. iki kare farkı yapar isem iki eksi x'e iki artı x bölü iki eksi x. E bunlar birbirini götürdü. E direkt iki koyduğum zaman sağ sol limiti oradan ne gelmelidir? dört. E a artı bir dörde eşit ise a da buradan üç, o da B şıkkı olmalıdır.
Geçtim onuncu soruma. Sürekli olduğuna göre diyor M hangi aralıkta olmalıdır? Demek ki sürekli olduğuna göre paydayı sıfır yapan değer yoktur. Çünkü reellerde tanımlı. E, paydanın kökü olmaması lazım, reel kökü. O zaman diskriminant küçüktür sıfır olmalı. Neydi diskriminant? B kare eksi dört A C'dir. B'si iki, karesi dört, A'sı buradan bir. E, C'si de eksi M'dir. Küçüktür sıfır. E, dört artı dört M küçüktür sıfır. Attım karşı tarafa eksi dört. dörde böldüğüm zaman m'imiz eksi birden oradan küçük gelir. E, bu ifadem de açık aralık eksi birden eksi sonsuza A şıkkı elde edilmelidir. Geçtim on birinci soruma. Sürekli yapan x tam sayı değerlerinin toplamı. E, derecem çift ise içerisi sıfıra eşit ve büyük olmalıdır. Karşı tarafa gönderdiğim zaman mutlak x artı bir gelir. E, mutlaktan hem buradan bir artılı çıkar, bir de eksili gelir. E, bir çıkartırsam beş, bir çıkartırsam x, bir çıkartırsam eksi yedi. E, beş, dört, üç gidiyor eksi yediye kadar. E, eksi beş, eksi altı ve eksi yedi. E, buraya kadar zaten sıfır olur. E, bunların toplamı da eksi on üç. O da B şıkkı gelmelidir. Geçtim gençler arka sayfaya on ikinci soru. iki ile altı aralığında sürekli bir f fonksiyonu için f üç beştir. Buna göre e, üçün sağı beş. E şimdi gençler kesinlikle nedir diyor? Doğru. Kesinlikle doğruysa, e, sürekli ise bu aralıkta, dolayısıyla her noktanın neyi vardır? Limiti vardır. Ve buradan da hemen e, üç noktası da bu aralıkta olduğuna göre ve sürekli olduğuna göre e, neydi süreklilik? Sağ limiti, sol limiti şöyle yazalım. Limit üçe soldan yaklaştığım zaman bir de kendi limiti, hepsi birbirine eşittir ve beş. Dolayısıyla e, üçün sağdan yaklaşımı bakın burada da gördüğümüz üzere beş elde edilir. Sürekli ise bunu yaparız. Ama limiti deseydi sadece sağa sola eşit olur. Kendi değeri eşit olması gerekmez gençler. Limitle sürekliliği karıştırmayalım. E şimdi gelelim. E bu aralıkta artıyor mu azalıyor mu ben ne yapamam bilemem. E büyük değerin daha büyük olması buranın artan olduğunu gösterir ama hani ben grafik böyle böyle de gidebilir, böyle böyle de gidebilir, artıp azaldığı hakkında bir fikir beyan edemem. Şimdi geliyorum buna. E, f fonksiyonu azalan bir fonksiyon ise e, üçün sağının buradan ne olduğunu bulduk gençler. E, beş olduğunu ne yapmıştık? Elde etmiştik. E, burası şöyle yazalım. üçün sağı, hatta direkt üç yazalım sürekli olduğundan dolayı. üç, pardon sağı diyorum, solu. üçün solu direkt kendisine eşittir sürekli olduğu için f beş. Azalan bir fonksiyon ise Küçük değer daha büyüktür. Dolayısıyla kesinlikle doğrudur. O yüzden cevabımız D şıkkı gelmelidir. Geçtim on üçüncü soruma. Sürekli olduğu en geniş aralık L eksi A. A demek ki süreksiz noktalardır. E, süreksiz. Paydayı sıfır yapan değer süreksizdir. Dolayısıyla iki. E, derecem tek olduğu için içine tüm reel sayılar yazılabilir. Sıkıntı yoktur. E, mutlağın içini sıfır yapan değer kritik noktadır. Eksi beştir ama sağdan soldan yaklaştığım zaman bakın aynı değer gelir. Beni e, sorun teşkil etmez. E, paydayı sıfır yapan değer. E, buradan x kare eşittir dokuz. X'im hem artı üçtür hem de eksi üçtür. Dolayısıyla bir, iki, üç tane değer D şıkkı elde edilmelidir. Yine içim rahat etmedi. Hatta bunu ispat edeyim gençler. X eksi beşe sağdan yaklaşırsam e, pozitif çıkar. Eksi beş koyarsam sıfır. E, eksi beşe soldan yaklaşırsam negatif çıkar. Eksi beş koyarsam yine sıfır. E, kendi değerini koyduğum zaman sıfır. Bakın sürekli olduğunu ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Geçtim on dördüncü soruma. Sürekli olduğu en geniş aralık R eksi A. A kümesinin sıfır ile iki pi aralığında kaç elemanı vardır? Şimdi gençler bir kere tanjant. Sin x bölü cos x. E, buradaki cos x paydaya bölüm durumunda geçmiş oldu. E, ve iki sin x eksi bir şeklinde olur. Niye paydaya attım? Sürekli olduğundan dolayı paydayı sıfır yapan değer süreksizdir. A kümesini sorduğuna göre süreksiz yerlerini bulmam gerekir. E, paydayı sıfır yapan değerlere bakalım. Cos x çarpı iki sin x eksi bir eşittir sıfır. Ya burası sıfır ya burası sıfır. E, cos x'in sıfır olduğu yerler e, doksan derecedir ve iki yüz yetmiş derece. Burayı sıfıra eşitlersem sin x eşittir bir bölü iki. Normalde değerini biliyoruz gençler. otuz ve yüz elli derecedir ama illa değerini bilmemize gerekmez. E şöyle salyangoz çizersem e, sinüsün artı olduğu yer birinci ve ikinci bölgededir. Grafiği iki noktada kestiğine göre iki tane değer vardır. E burada iki tane, burada iki tane, toplamda dört tane değer olmalıdır. Geçtim on beşinci soruma. üç noktasında sürekli olduğuna göre bakın kendi değeri altıdır. E, sağ ve sol limiti şöyle hem sağ hem de sol. E, üçten farklı olandır. Dolayısıyla gençler e, üçten farklıysa üç koyduğum zaman sıfırsa sonucun reel sayı olması için sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmelidir. E, burayı üç koydum bakın sıfır. E, burayı da üç koyduğum zaman sıfır olmalı. Koyuyorum. dokuz eksi a sıfır ise a da buradan dokuz gelmeli. E zaten benden a'yı istiyor dokuzu. Ama size altı olduğunu ispat edeyim. A yerine dokuz yazarsam x kare eksi dokuz bölü x eksi üç. iki kare farkından sadeleşir x artı üç. Yerine bakın üçe gittiği için üç yazarsam altı altıya eşit olduğunu göstermiş olduk.
Geçtim on altıncı soruma. E, bütün reel sayılarda sürekli ise kritik noktalarda da süreklidir. E, birin solu e, bir yazarsam bir. E, birin sağı ve kendisi bir yazarsam A artı B. Şimdi ikinin solu ve kendisi yazar isem iki A artı B. ikinin sağı yazdığım zaman beş. E, alt alta şöyle yapar isem, alttaki denklemi eksiyle çarpar isem A buradan dört gelir. E, toplamı bir olması için B de eksi üçtür. Yerine koyalım. A dört, B de eksi üç, önündeki eksiyle artı olur. Dolayısıyla toplamları da yedi gelir.